Abone oldun mu? Oldun. Like attın mı? Attın. O zaman video başlasın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sağda gördüğünüz oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve konuk olarak yanımda Talu var.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bazı videolarımı Talu ile, yani kardeşimle çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlık isteği göndermeniz için şöyle göstereyim. İsmi Talu arkadaşlar. Ee, takım çalışması oynayacağız. Biz çok yetenekliyiz değil mi Talu?
Evet.
Arkadaşlar iki oyunculu oynayacağız çünkü biz iki kişiyiz. Şimdi hemen videoya hadi gel bakalım.
Talu geçelim.
Arkadaşlar biz bir öğrenmek için öğretici oynadık ama tekrar oynayalım. Hadi gel Talu.
Evet.
Evet. Seni bekliyorum. Evet geldik. Şimdi sen bas, ben geçeyim. Ee, büyükler öncelik kardeşim. Teşekkürler. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam şimdi biz şöyle geçelim. Hoppa. Zaman var, hızlı gel.
Hoppacık.
Tamam.
Semin var oğlum.
Lazerleri kolayca geçeriz. Değil mi Talu?
Evet.
Neyse ben senin kafana çıktım. Tamam. Bastım. Hadi gel bakalım. Evet. Şimdi ben yeşil olmak istiyorum.
Ben zaten maviyim. Ugi vugi mugi vugi mavi ol.
Evet.
Ben mavi çocuğum.
Huggy Wuggy mavi zaten. Aa, bir şey diyeceğim, bir çık. Aa, çok da belli olmuyor. Ama şimdi nasıl geçeceğiz? Ah, dur. Süper zekamı konuşturmam lazım. Bence hmm, şey ya. Kafamdan atla. Değil mi? Çok mantıklı.
Okey.
Hadi sakın ölme. Oo, çok iyi geçtin. Şimdi eğilmemiz lazım.
Buraya eğilelim.
Oturuyoruz ve emekliyoruz galiba. Ne yapıyoruz biz ya? Neyse evet. Ve bitirdik.
Sit down. Yeah.
Oh, Talha çok iyi bitirdik.
Hmm.
Talu çok iyi bitirdik değil mi?
Hı hı.
Şimdi renkler isimli bir şey varmış arkadaşlar.
Hadi ona gidelim.
Onu oynayacağız. Gel Talu.
Okey.
Şimdi ben pembe olacağım. Ben pembe olacağım.
Tabii ki de sarı, ellerim sarı.
Şimdi pembe hangisi? Bu pembe galiba. Evet.
E ben pembeye girdim.
Gel. Gir bakalım turuncuya.
Ha, turuncu.
Tamam. Şimdi ben şuradan şuraya. Biz eski parkurcularız. Değil mi Talu?
Evet.
Şimdi ana.
Eski oyunculardan
Kafamdan atla, tamam, düşme. Bekle. Atla.
eski oyunculardan kim kaldı be?
Biz kaldık be. Talu bu arada ben çok kötü atlarım. Korkuyorum düşeceğim diye. Arkadaşlar ben bunu yaparım arkadaşlar. Uf, bismillah. Oh yaptım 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 yaptım.
Hadi geç.
Ben çok iyi oynuyorum. <laughs> Evet atla bakalım kafama.
Ay ölümden döndüm.
Evet. Ay, ay kafam acıdı ya. Çok sert bastın kafama. Dur hareket etme.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Cennettesin.
<laughs> Of. Ben Aa, ben çok güzel parkur yapıyordum ya. Üf.
Önüne bakarsan ben
Ee, şey ya, ayağım takıldı. Talo. Ayağım takıldı ya.
Tamam. Tamam hadi en baştan.
Allah'ım yarabbim.
Ay ne tıkılmasıymış.
Hemen buraları geçip geliyoruz. Aha gene geldik buraya, evet. Aha. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçeceğiz. Değil mi Talo?
Evet.
Ya ben yine düşeceğim gibi hissediyorum ama neyse. Hadi bakalım. Evet. Oo, çok iyi atladım be kardeşim. Bekle. Tamam hadi gel.
İşte bu ya.
Yaparız. Zaman var, tamam mı? Sen turunculardan, ben pembelerden.
Başla.
Başla. Aa! Kardeşim sen beni ittin ama.
Aa.
<laughs> Ben yine düştüm.
Ben abimin hatırına geçmeyeceğim.
<laughs> Geçme zaten bir bensiz olur mu? <laughs> Neyse. Uf, tekrar yapalım. Evet. Kardeşim süper oyun oynuyor. Yani benden daha iyi oynuyor bu arada. <laughs> Yalan yok. <laughs> Ben kaç kere öldüm. Seni bekliyorum burada Talo. Hadi gel bakalım.
Okey.
Hoş geldin kardeşim.
Ay yine mi burası ya?
Allah.
Al hadi dua edelim.
<laughs> Huh, yaptım be. Ben çok iyi parkurcuyum.
Belli.
<laughs> Bismillah. Kıpırdama kardeşim.
Okey.
Hoppa. Gel bakalım. Talo bekle be. Şimdi ilk ben geçeceğim ikinciye kadar. Sonra sen arkamdan gel.
Tamam.
Bekle. Gel şimdi başla. Zaman var, hızlı olalım. Ben bitirdim, hadi gel.
Ben de yes be.
Yes! Arkadaşlar çok iyiyiz. Ee, çak bakalım Talo.
Çık.
Pıçık. <laughs> Kendi ses efektimizi bile kendimiz veriyoruz be. Aa, kule diye bir bölüm şimdi.
Hadi gel kuleye bakalım. Yoksa kuleye mi gideceğiz?
Hadi bakalım gidelim. Oo, olabilir bu arada. Vay. Cidden kuleye tırmanıyoruz.
Oh my godness.
Evet. Zaman var galiba. Sen hiç git. Evet evet evet. Legolardan geçiyoruz. Tamam. Ben direkt geçtim. Tırman. Oh, oh.
Oh my, oh my god.
Zaman vardı. Yoksa düşüyordu Talo.
Evet hadi gel.
Yoksa düşüyordu Talo.
Evet.
Hemen geliyorum. Yine oturup.
Olur.
Şimdi. Ha, ben yukarı tırmanacağım.
Ben senin kafanı çıkarım.
Dur ben çıktım ama.
Ama neyse.
Şimdi e, sarı değil mi ilk?
Evet lazerleri.
Tamam hadi. Sakın düşme. Sana inanıyorum. Sen bunu yapabilirsin. İnanıyorum sana. Şimdi ne var?
Yapma, yapma. Yapamasaydım şaşardım zaten.
Ha. Şimdi o var. Geç bakalım. Bu pembe mi ten rengi mi ya? Anlamadım ben.
Pembe gibi.
Allah Allah.
Ten rengi, ten rengi.
Şimdi bekle.
Moru açtım, geç.
Ee,
Ay şimdi şu lazerlerden geç.
ama bak bu legolar gidiyor.
Abi işte ondan sonra bak orada. Ondan sonra
Evet. <laughs> Ee, sen bir in bakalım.
hı. Ben bunu yapmıştım. Neden?
Bir in. Belki o mor gitmiyordur. Aa, gitmiyor. Karşım intihar mı ettin?
Evet.
Ne oldu ya? Aa, neyse tekrar yapalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kardeşim bastı sarıya. E ben tırmanıyorum. Allah. Arkadaşlar bu arada düşeceğim diye de korkuyorum ha. Şimdi pembe kırmızısına bas. Anlamadım ben o rengi ya. Ten rengi de olabilir.
Bence ten rengi, çünkü düğmede ten rengi var.
Şimdi bak. Mora bastım.
Hı.
Şimdi ben iniyorum, bekle. Çıkma.
Ay.
Ya of. Neyse tekrar gelelim. Evet arkadaşlar yine geldik buraya. Allah'ım yarabbim. Şimdi sarıdan tırmanıyorum. Bak. Talucum. Canım kardeşim. Pembemsi, kırmızımsı ten rengine gel bakayım. Şimdi ben buradan inene kadar inme. Tamam mı?
Ne inmesi, bırakma.
Düğmeden işte düğmeden çıkma. Şimdi bak bastım, dur bekle. Kıpırdama. Şimdi ben güzelliğimi. Şimdi geç hadi, zaman varmış. Hızlı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Karşım. Arkadaşlar.
<laughs> Tamam, ne güzel bitiriyorduk.
<laughs>
Burayı açtıktan sonra kapı var.
Allah ya. Üf, ben yine düştüm. Uf.
Biz buraya geçip geliyoruz.
Evet. üç mü dört mü bilmiyorum ama yine buraya geldik. Şimdi ben yine geçeceğim arkadaşlar. Evet geçiyorum. Geçiyorum. Süper parkur yeteneklerimle açtım burayı. Evet karşım. Şimdi ona bas. Artık rengi söylemeyeceğim.
Ten rengi.
Evet, ten rengi diyelim biz buna. Bekle. Mora bastım. Hazır mısın?
Hı hı.
Bekle.
Gel.
Of. Arkadaşlar artık ben biz sona gelip geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi hemen e, bitiriyoruz. Ve evet arkadaşlar biz şimdi sona sonunda ulaştık arkadaşlar. Değil mi Talu?
Evet.
Şimdi kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar solda gördüğünüz üzere çok zaman oldu. on dakika olmuş arkadaşlar. Vallahi hep öldük. Çıktık. Hep öldük çıktık.
Evet ya.
Şimdi gel karşım.
Sonunda bu yerde geçiyoruz. Şimdi Böl isimli bir haritamız var. Şimdi onu oynayacağız.
Ay inşallah burada çok ölmez.
Arkadaşlar bu ne? Şimdi e, Talucum bas. Ben geçeyim. Şimdi buradan geçtim. Anladım bunu. Şimdi
O şuradaki lazerden geç sağdaki.
ha, yeşil.
Evet.
Yeşile gideceğim. Evet arkadaşlar, çok zekiyiz biz. Evet. Şimdi burada kırmızı ve mavi var. Ha.
İlk önce kırmızı.
Evet, düşme sakın karşı.
Tamam.
Evet, evet, evet. Çok güzel hopluyorsun ya. Tavşan gibi. Aa, şimdi maviye tıklıyorum. Evet karşım, seni bekliyorum. Aa, evet oradan çık. Tamam.
Şimdi oradan in, maviye çıkacaksın.
Şimdi ha?
İn, lazerlerden atlayıp bir daha lazerlerden atlayıp buradaki maviye.
Ama burada da düğme var.
Hangi düğme? Bir bas ona.
Ha, sonraki kapıya. Aa. Ben orayı yapıp geri döneceğim. Sen oradan yeşile başlayacaksın. Tamam, anladım. Şimdi karşım geliyorum. Vallahi hep işi yapan benim ha. Lazerlerden atlıyorum falan hep. Evet geliyorum. Geldim. Evet. Gel bakalım.
Şimdi buraya.
Karşıya geç. Sen geç şimdi oradan.
Hı.
Bekle. Ben şimdi geri dönüyorum. Oo! Sen orada dur, ben burada parkur yapayım ya.
Arkadaşlar galiba bu üç kişilik ama biz iki kişi yapıyoruz.
Tacım ben öldüm. Ha? Talcum ben öldüm. Hı? Gel tekrardan. Tekrardan Talo. Gel kardeşim. Evet kardeşim hadi gel.
Sen yapsana.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Ben şimdi oraya geri gideceğim. Evet. Şimdi ah gelemedim. Dur tekrar. Geliyorum. Gelebilirsem geleceğim. Geliyorum inşallah. Heh, geldim. Şimdi geç kardeşim. Tamam, ben şimdi geri dönüyorum. Şöyle ay, inşallah lazer değmem. Ay evet arkadaşlar yine buraya geldim. Şimdi buradan geçiyorum. Uf, burada da lazer var. Şimdi kardeşim sen geç oradan. Şimdi bana oradan mor aç. Aferin. Şimdi ölmeden gel.
Ay.
Hadi bakalım. Yapabilirsin, yanılıyorum. Yavaş yavaş. Sakin. Evet.
Evet arkadaşlar. Oh, sonunda geçtik. üç dakikada geçtik ama en azından geçtik arkadaşlar. Ya bakalım. Gel kardeşim. Şimdi e, arkadaşlar.
Bu böyle. Şimdi kör.
Evet, köre geçiyoruz.
Uf, çok kötü.
Hadi bakalım gidelim.
Bu ne? Aa, bu ne?
Hop, bu ne?
Bu kaç kişi?
Bak şimdi kardeşim ben geçiyorum.
Ben geçiyorum lütfen.
Dur ama ben göstereceğim ya.
Lütfen. Hı.
Hadi bakalım kardeşim. Zaten ah düştüm duy. Dur kardeşim. Ee, şuradan geçince ne var orada? Ha. Kardeşim ben sana renk söyleyeceğim, sen bas onları.
Hı hı.
Kırmızı. Ben in diyene kadar inme. Hmm, tamam inebilirsin.
Hı.
Şimdi sarı. Evet. Hoppa. Yeşil.
Yeşil.
Kardeşim sarı. Evet. Sonra bir de mavi. Evet arkadaşlar düşeceğim. Yeşil. Tamam. Şimdi karşım sıra sende mi? Herhalde sende, burada renkler var. Ee,
Kırmızı.
ha sen de mi geliyorsun?
Hı hı.
Ha tamam. Kırmızı. Evet. Şimdi tamamdır, hemen koşuyorum.
Sarı.
Evet bastım.
Yeşil.
Ha, tamam. Yeşil. Evet.
Gene sarı.
Yine sarı, yine sarı. Oh sarılandık. <laughs> Evet.
<laughs> Sarı diş. Mavi.
Mavi. Evet.
Yeşil.
Evet, yeşil. Evet karşım yeşil.
Kırmızı.
Evet. Başka karşı. Bitti mi?
Hı hı.
Başka?
Sarı.
Evet.
Yeşil.
Evet. Karşım ne kadar uzun sürdü ya. Neyse. Evet.
Sarı.
Evet. Bekliyoruz.
Mavi.
Evet. Maviş. Maviş, masmaviş.
Ve yeşil.
Ve yeşil. Geldi mi? Karşım sen öldün mü? Bu kadar uzun sürdü.
Kardeşim sen bence öldün ha.
<laughs>
Öldün mü? Ana ne çabuk bitirdik.
En kötüsüne geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. En kötüsü derken ana.
En iyi zaman değil.
Hassasiyet.
Sağ.
Arkadaşlar. Tamam. Ben yeşil olayım mı?
Hayır be. Aa evet, benim dişlerim beyaz.
Ben yeşil. Allah düşüyordum. Aha ben burada çok kötüyüm. Karşıma sakın kıpırdama.
Kesinlikle.
Hoppa. Uf, tamam. Arkadaşlar bu arada bu oyunu ilk defa oynuyoruz.
Evet.
Ee, yani ben çok kötüyüm yani ben ilk defa oynuyorum. Karşım.
Ay ne ara ben kara oldum.
<laughs> Karşım dur şimdi.
Nasıl bir şey?
Ha karşım galiba bunu geçireceğiz öbür tarafa.
Ben yaparım. Ay bak zaten ben bu rengim.
Ne alaka karşım?
Bak. Bak sen itemiyorsun.
Ama bak.
Ama ben yaparım.
Karşım dur. Lazeri basmayalım. Tam bekle. Ben şimdi şuradan ittireceğim. İyi. Gel hemen. Evet. Dur bekle. Karşım. Aa öldün mü?
İki dakika buraya gel zaten oluyor.
Karşım bekle. Şunu böyle geçireyim. Bak sakın düğmeye basma tamam mı karşım?
Hı hı.
Yoksa bütün emek gider. Şuradan da şöyle ittireyim. Karşım seni hemen alacağım. Şöyle. Azıcık daha şuradan ittireyim. Evet. Ee, ana öldüm la. Geliyorum. Bak sakın düğmeye basma. O kadar çok getirdim ha. <laughs> Dur karşım.
<laughs>
Dur karşım. Karşım dur bekle. Ben çok güzel atlarım. Hah. Gel bakalım.
Hoş geldin.
Gel bakalım karşım. Gel bakalım.
Ay o nasıl bir gel bakayım.
Hı?
Gel bakayım.
Gel bakalım.
Gel bakayım.
Bekliyorum karşım. <laughs> Bak sen de atlayamıyorsun.
Belli.
Oh kafam. Karşım. Ya karşım ya. Karşım gelsene.
Dur bunu ben yaparım.
Karşım düştüm düştüm. İki dakika al beni.
Tamam şu ay ben de düştüm.
<laughs> Hadi geç karşım.
Ay ikimiz de düşüyoruz ha.
Ya karşım neden değdin ona ya? Talo. Ya o kadar söyledim sana elleme. Ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. İşte. Şimdi şunu şuradan da itersek. Şuradan da yolladım tamam. Ah düştüm be gene.
Burayı ben devam ederim.
Allah'ım. Tamam. Arkadaşlar ben şöyle izleteyim. Ana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet şöyle hoppa. Gel bakalım. Bak sakın değme. Sakın. Kardeşim sakın. Uf, tamam. İlerleyelim şimdi. Tamam sen o taraftan it. İt it it. Ben arkadan geliyorum.
Burada sıkıştık.
Ya karşım o kadar itersen tabii sıkışır.
Aa, yaptım.
İt.
İtiyorum.
İt sen o taraftan. Tamam ben de bu taraftan ittim. Tamam bekle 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 yapacağız. Tamam sen şimdi oradan ittir kardeşim. Bekle dur dur dur. Bekle. Ben şimdi şuraya geçeyim. Şuraya kardeşim.
Düşürürsen o iş bende.
Tamam. Yavaş. Allah. Allah arkadaşlar. Düştü ya.
Abi getiremeyeceğiz.
Ana.
Ya ne yapıyorsun? Abi düğmeye basmak.
Hayır. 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 Allah. Arkadaşlar. Rüya mıydı ya? Talu ne oldu?
İki saattir seni bekliyorum ya, uykum geldi bildiğin.
Nasıl? Aa. Allah Allah Allah'ım yarabbim. Oluyor ben rüya mı gördüm iki dakikada? Allah Allah. Dur ya. Ben şimdi bunu nasıl ittireceğim? Burada çok az delik var.
Hayır hayır, kulağım çınladı ha.
<laughs> Tamam bak şimdi. Allah. Ya. Üf. İki dakika düş, bir şey olmaz düğmeye basmazsak. Gel karşım. Evet arkadaşlar şimdi biz geldik ama bu talu düşecek ya. Çok sakat.
Bence düşmeyecek.
Hızlıca geçersem olur mu? Deneyeyim mi?
Bence de öyle.
Bir, iki.
Ay!
Oh!
<laughs>
Arkadaşlar baga soktum. <laughs> Ne oldu be? Ters döndü. Aa, bir, iki. Hoppa! Arkadaşlar yaptım.
Uh!
Yes!
Burası da mı?
Sakın düşmeyelim. Ben şimdi geçiyorum. Sakın ölme.
Hayır, buradan geçeceğiz, buradan.
Nereden?
Ben düğmeye basacağım, sen buradan zıplayacaksın. Ben de aşağıdan geçeceğim.
Ha. E, tamam. Karşım yerinde dur. Hop. Hop. Tamam. Allah bu ne? Ha zaten yeşil çıkacakmış. Ne var oralarda?
Burada sadece ikimiz durmamız lazım.
Bakayım.
Ha, teşekkürler.
Karşım geç.
Şimdi buraya gelmen lazım.
Evet geldim. Karşım dur bak bekle.
Hı.
Şimdi burada dikkatli olmamız lazım. Ölürsek bir daha gidiş yok. Tamam.
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Ya.
Arkadaşlar ikimiz de düştük. Ee, maalesef beceremedik. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hoş.
Hoşça kalın. Bay bay.